Attex nedir ve ne işe yarar? Attex, atomoksetin hidroklorür etkin maddesini içeren, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun D E H B tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Attex, merkezi sinir sistemi üzerinde etkili bir ilaç olup beyindeki norepinefrin adlı kimyasalın seviyesini artırarak çalışır. Kullanım alanları: Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu D E H B. Dikkat süresini uzatır. Konsantrasyonu artırır. Aşırı hareketlilik ve dürtü kontrolünü düzenler. Odaklanma problemleri. Özellikle okul çağındaki çocuklarda veya yetişkinlerde dikkat sorunlarına bağlı performans düşüklüğünü düzeltir. Nasıl kullanılır? Dozaj, doktor tarafından bireysel olarak belirlenir ve genellikle düşük dozla başlanarak artırılır. Uygulama şekli, genellikle günde bir iki kez yemekle birlikte veya yemeksiz alınır. Kullanım süresi, ilacın etkisi birkaç hafta içinde ortaya çıkabilir, uzun süreli tedavi gerektirebilir. Yan etkileri nelerdir? Yaygın yan etkiler: İştahsızlık, mide bulantısı, uyku sorunları, uykusuzluk veya aşırı uyku hali, baş ağrısı, karın ağrısı. Ciddi yan etkiler, nadir. Kalp ritim bozuklukları, yüksek tansiyon, depresyon belirtilerinde artış veya intihar düşüncesi. Alerjik reaksiyonlar, şiddetli döküntü, nefes almada zorluk. Kimler kullanamaz? Atomoksetine veya ilacın diğer bileşenlerine alerjisi olan kişiler. Ciddi kalp veya damar hastalıkları olanlar. Glokom hastaları, göz içi basınç yüksekliği. Hamilelik ve emzirme döneminde kullanımı için doktorunuza danışmanız gerekir. Dikkat edilmesi gerekenler. Diğer ilaçlarla etkileşim, özellikle antidepresanlar ve kan basıncı ilaçları ile birlikte kullanımda dikkatli olunmalıdır. Alkolle birlikte kullanımı tavsiye edilmez. Çocuklarda kullanım, doktor gözetiminde olmalıdır. Attex'in etkili olup olmadığını ve yan etkilerin yönetimini düzenli olarak doktorunuzla değerlendirmelisiniz. Daha fazla bilgi isterseniz yardımcı olabilirim.